Bir buçuk yıldır burada yaşıyorum. İstanbul'dan taşındık. Ee, ablamla beraber de burayı açma fikrini edindik. Düşündük, taşındık, nasıl olur derken e, kendimizi burada bulduk. İki buçuk ay oldu. E, mutluyuz. E, güzel arkadaşlıklar edindik. Güzel ablalarımız var bize destek olan. E, kışın da devam ettireceğiz. Bakalım daha güzel etkinlikler, aktiviteler düşünüyoruz. E, neden? Çünkü kadınlar kahvesi. E, erkekler her alanda daha özgür olabiliyor. E, kadınlara da daha fazla özgürlük verilsin istiyoruz. E, tabii ki hepsi erkekler kahvesine ya da bir kafeye gidebilirler ama burada kendilerini daha rahat hissedebilirler. E, bizimle beraber mutfağa girebiliyorlar. Beraber bir şeyler yapabiliyoruz. E, herkes daha anlayışlı, daha samimi, daha rahat. İşte meditasyon, şifalandırma çalışmaları oluyor. Bunun haricinde e, akşamları, bazı akşamlar kadınlar matinesi yapıyoruz.
Eğleniyoruz, göbek atıyoruz, halay çekiyoruz. E, okey sadece ya da kağıt oynanılmıyor. E, beraber müzik koroları da olabiliyor. Canlı müzikler de ara ara yapıyoruz. Canlı müzikleri de e, dinleti şeklinde biz bize.
Şöyle aslında daha öncesi yoktu. Bizim planlanmış bir şeyimiz yoktu. Bir gün yirmi üç Nisan'da e, kafede otururken arkadaşlarla sohbet esnasında böyle bir fikir gelişti. Ve aynı günde boş bir dükkan vardı burası. Geldik ve o gün tuttuk. Yani daha öncesinde bir fizibilite yapmadık, hiçbir araştırma yapmadık. Ee, eğer yaparsak nasıl olur, nasıl ilerleriz hiçbir şey yoktu. Aniden aynı gün içerisinde karar verdik ve tuttuk. Şu anda da memnunuz. <laughs> O da Ören'i temsil eden bir isim bulmak istiyorduk. Ee, Pegasus, Pegasus atı aklımıza geldi. Oradan da böyle isim üretelim derken Pegasus'u çıktı ağzımızdan. Çok da hoşumuza gitti adı. Evet, e, kahve kültürünün dışında biraz böyle kişisel gelişim, spiritüel gelişim, benim kendi alanım çünkü. Onlardan da bir şeyler serpiştirmek istiyoruz. Sabahları bazen meditasyon, bazen seminerler, söyleşiler. E, Ağustos'un sonuna doğru bir festival düzenleyeceğiz. İki günlük bir festival. E, Eylül ayı itibariyle de düzenli olarak etkinliklerimiz ve atölye çalışmalarımız olacak.
Çok güzel bir şey yani biz burayı sadece kahve olarak adlandırmıyoruz. Burası kadınların toplanma, paylaşma, bazı workshopları yaptığı, birbirlerine değer kattığı bir yer. Aa, tabii ki kadın ya da erkek diye bir ayrım yok. Ama maalesef bazen erkeklerin çok fazla olduğu ortamda hoş olmayan tabirler oluyor, çok rahat edemiyoruz. Ama biz burada bayan bayan her şeyimizi paylaşabiliyoruz. Çok güzel anılar paylaşıyoruz. Rahatlıyoruz, meditasyon yapıyoruz ve muhteşem bir şey oldu. Çok tebrik ediyorum. Çok tatlı bir iki kardeş. Burhaniye'ye büyük bir değer kattıklarına inanıyorum. Evde artık hiç kimse hiçbir şeye zahmet etmek zorunda kalmıyor. Günlerimizi de burada yapıyoruz. Daha sosyal olduk. Ne bileyim ya, bir şeyleri paylaşmak çok güzel bir şey.
Biz çok memnun olduk, çok mutlu olduk. Böyle gidebileceğimiz, rahat rahat oyun oynayabileceğimiz, birlikte sosyalleşebileceğimiz başka bir yer yoktu. Hele hele bu Öğretmenler Mahallesi'nde. Bizim için çok uygun oldu. Çok e, tebrik ediyorum. Her şeyimizi burada yapıyoruz. Günlerimizi, toplantılarımızı. Sade oyun değil.
Ee, Burhaniye'ye böyle bir mekan açılması bizim için çok iyi oldu. Ben de şöyle bir küçük bir şey söylemek istiyorum. Erkeklerin olmadığı yerde kadınlar çok mutlu. Biz çok mutluyuz. Özgürüz. Burası bir kahvehaneden ziyade bir aile ortamı. Evimiz gibi geliyoruz buraya. Ee, istediğimiz şekilde yiyoruz, içiyoruz, oynuyoruz, göbek atıyoruz, şarkı söylüyoruz. Yani deşarj olup öyle gidiyoruz evimize. Mükemmel bir yer ve işletmecileri Mükemmel. Önemli olan da bu zaten.
Ee, Ben İstanbul'dan geliyorum buraya Ören'e. Ee, Böyle bir yerin açıldığını da yeni duymuştum, öğrendim. Ee, Oğlumla gelmek istedim. Ee, Çok güzel bir ortam. Ee, Çocuklarımız eğlenebiliyorlar, dinlenebiliyorlar. Kendilerini daha rahat e, hissediyorlar böyle bir ortamlarda. Ben de iyi ki geldim, iyi ki tanıdım. Ee, buranın açı, açılışını yapan hanımefendiyi de yani. Çok sevdim. Gerçekten kendi ev ortamımızdaymış gibi hissediyoruz kendimizi. Eğlenceli bir yer ve güzel bir yer. İyi ki açmışlar, hayırlı olsun diyorum.
Şöyle ki ben İstanbul'dan geliyorum ve merak üzerine Instagram'da bir düşmüştü. Baktığımda çok merak ettim. O tarafa gittiğim zaman kesinlikle uğramayı düşünüyordum. Ve nasip oldu. Geldim. Çok beğendim. Çok candan insanlar, arkadaşlar, işle, işletenler, misafirler olsun. Burada bir aile ortamı oluşturulmuş. Ve birlikte mutfağa ben girebiliyorum onlarla. Şurada daha bir iki günlüyüm burada. Ama o sıcaklığı görmek beni çok mutlu etti.